Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese selam arkadaşlar, ben EfeBora Güngör. Bugün 5 Mayıs ve 5 Mayıs özel kasa veriyor Zula. Bu kasalardan toplam 20'ye yakın bir açacağım. Videodan önce ben 20'ye yakın açtım. 150.000 CP çıktı. Az önce çıktı o da. Ben de sonra video çekmeye karar verdim. Videonun başında büyük ihtimal yine bir tane bilmem ne bilmem ne açıyoruz olacak. Bir Ramazan kasasını da açalım. Ramazan olduğu için Ramazan kasası veriyor. Bakalım 6000 Zula parası çıktı. Çöp. Evet, şimdi diğer hesabımızdayız. Burayı Megasound kaplamış. O da eve girdim, sabotaj, Allah Allah, klana falan girdim, bir baktım. Megasound falan yazıyor. Neyse, ben şuradan hemen anneler günü kasası açayım. 250.000 XP. Oha. Çok iyi geldi yalnız. Yalnız çok iyi geldi. Şu gümüş destemiz de varmış. Abi 22 seviye olduk. Biz bunları hemen açalım. XP kasası. Bakalım 33 seviye olacağız mı? Bence olamayız. Ama olsun, bir katkısı var yine de. Belki Ramazan kasasına XP kasası gelir. 120 günlük Shazam. Oo, oğlum bu hesapta bakın zaten 200.000 Zula parası var. 120 günlük de Shazam buna çıktı zaten. Hesap çok iyi. Şöyle şunları da açalım hemen. Seviye atladığımız için. Bu hesapları zaten sizlere vermeyi düşünüyorum. Şöyle yaptık, tamam. Güzel, markete falan da bakayım. Diğer hesaba geçelim. Evet, şu an diğer hesaptayız. Hemen buradan anneler günü kasasını açtım. 7500 XP çıktı. Çöp çıktı. Hemen şu kasaları da açayım. Level atlar mıyız, atlarız diyecektim, atladık hemen. Hatta 15 seviye mi olduk? Kaç seviye olduk? Aynen 15 seviye olmuşuz. Elmas sesi geldi. Bir kere de elmas sesi. Bir de destansı verse çok güzel olur. Ama vermedi. Bir sonraki hesaba geçelim. Şu 54'e gireceğim. Bu sefer burada açacağım. Bakalım burada ne çıkacak. Buradan çöp çıkar. Diyecektim. Yani çöp. 40.000 ZP çöp ya. Bakalım daha bir şeyimiz var mıymış, yokmuş. Bir sonraki hesaba geçelim. Diğer hesaba geldik. Bu hesapla da açıyorum hemen. Burada açacağım gene. Bakalım ne çıkacak. 12.500 Zula parası çıktı. Çok az. Çok az. Çok az. Çok az. Bir sonraki hesaba geçelim. Hesapta da zaten bakayım. 196.000, yani düz 200.000 Zula parası var. Şimdi buradan da bir 200 çıksa çok güzel olur. Hatta 1 milyon çıksa da güzel olur. Gladio kasası çıktı. Bundan çöp çıkıyor artık. Eskisi gibi güzel değil.
Şöyle güzel. 199'da kaldı ama olsun. Evet, diğer hesaba geldik. Hemen şunu açalım. Sonra bunu açalım. 5 adet. Çok güzel destansı gelebilir. Biliyorsunuz bu hesapları size veriyoruz. Bakın 5 adet 90 günlük kasa var. Şuralarda şöyle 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 şeyler var. Burada biraz da materyal var. İlk bir elmas desteği açalım. Bundan zaten artık destansı gelmiyor. Bakalım gelecek mi? Bakın gelebilir. Yüksek olasılıkla gelecek. Eskisi gibi ama eskisi gibi değil ya artık. Ama verdi lan. P90 anahtarlık verdi. Bak bence bir tane daha verirsin bak. Bir tane daha verse güzel olurdu. Aa verdi lan. M4 A1 Transformers desen geldi. ACM1'e girdim ve çantalardan direkt Anneler Günü kasasını açtım, 5000 XP çıktı. Açmaz olaydım. Seviye atladık. Ramazan kasasını açayım. Materyal kasasını açayım. Çöp çıktı. Burada açacağım direkt, hiç uğraşmayacağım abi çantaya gitmekle. Festival kasası verdi. Festival kasası kadar çöp bir kasa görmedim. Yani bunun kadar çöp kasa yok yani, anlatabiliyor muyum? Ne oluyor lan? Yine çöp geldi, Allah'ım yarabbim. Ya ben bu kasa kadar çöp bir şey görmedim abi, yeter artık ya. <laughs> Ne geldi, bir dakika bakmak istiyorum. Osmanlı tokatı. Ya, sinir bozucu şeyler bunlar ya. Diğer videoya geçelim. Sıradakine. 7000 5000 bilmem ne XP verdi. Çöp abi çöp. Şunu da açalım hemen. Hazır bunları da vermişken. Daha var mı? Daha bir şey yok. Hemen açıyoruz. 5 adet. Abu yine destansı gelecek arkadaşlar. Şu platin günü kasayı da açalım da bir günlük M93 liraya çıktı. Benim videolarımı izleyen bir de bir kere bir adet M93 liraya çıktı. Ben onu sınırsız sandım ama desteğe şikayet edince 24 saatlik gönderdiler. Montajlamayacağım fazla ama direkt montajlamadan atacağım. Zaten montajlasam da bir şey değişmiyor. Videonun başını izliyorsunuz, gerisini izlemiyorsunuz. Zaten videoyu baştan sona izleseydiniz çekilişe de katılırdınız.
Destansı gelmedi. Şaşırmadım. Arkadaşlar bu hesapta çok güzel bir hesap. Hemen şunu açıyorum. 25.000 zula parası çıktı. 64.000 zula paramız oldu bu hesapta. Bu hesapta gördüğünüz gibi bayağı bir kasa var gördüğünüz gibi. Yine bu hesapları sizlere vermeyi düşünüyorum. Böyle bunlar var işte hesapta. Bayağı da bir efsanevi var. Kaç tane efsanevi var ben de bilmiyorum. Hesabımızda bir idareleri var arkadaşlar. Hemen bu hesapta da açalım. Evet, çöp geldi. Lanet olsun. Ben böyle çöp kasa açılımı görmedim. Elmas sesi destansı vermiyor artık eskisi gibi. %1 ihtimal de olsa veriyordu, şimdi %0 ihtimal veriyor. Keşke sondakini de verseydi bari. Bu hesabımızda kuantum var mı? Yok. Efsanevi varmış. Bu hesap kötüymüş, vazgeçtim. Sıradakine geçelim. Evet, bir sonraki hesaptayız. Kaydı açmayı unuttum birden. Yine festival kasası verdi. Bakın markete gelirse hayatta almayın. Bu da benim yaşayan ölü hesabım. Çöp geldi. Bu <laughs> hesap çöp zaten, verir miyim bilmiyorum. <laughs> Vereyim mi çekilişte bu hesabı Allah aşkına. Kayıt tarihi ne zamanmış? 2018'in 7. ayın 30'u. Uzun zamandır girmiyordum ben bu hesaba. Yani hiçbir şey de yok gördüğünüz gibi. Yükseltme özelliğini bile daha açamamışım.
Okay.